Herkese merhabalar. Bir saniyede yemek, aşçılık nasıl yapılıyor? Hatta bir saniyeden daha kısa sürede de yapılabiliyor bu. Bunun için belli gereksinimler var. Öncelikle o gereksinimleri tamamlamanız gerekiyor. Ve bunlardan bazıları da tabii ki inci mağazasını içeriyor, yani yapacak bir şey yok. Oyunda bir şeyleri en ileri seviye taşımanız için bazen inci mağazası gerekiyor. Bunlardan ilki öncelikle kostüm seti, kanepe set. Tam bir malzemeleri satın alalım. Bin ürün. Gözü yapıyorum. Gözleri oyunda takas yapan arkadaşlara çok lazım olan ve satışı da çok hızlı olan, aşçılığı devamlı olarak yapıp çok seri şekilde satabileceğiniz ürünlerden bir tanesi iç gözü. Ve bu iç gözlerini yaparken de cadı lezzetleri birikiyor. Bayağı fazla birikiyor. Yani 190 az gibi gözükebilir ama 190 tanesi, yani 200 desek şu an 18.000 katkı puanı demek. Yani 18.000 katkı puanı bayağı çok yani. Buradan çilekleri arıyorum ama aynı. Çilekleri merkez pazardan çektim ama NPC'den de alınabilir. Üzüm modunda işçi çalıştırarak da meyveleri elde edebilirsiniz. Yani videomuzun konusu içki özü değil. İç gözüyle alakalı da bir videom var ama katkı sistemi değişti ondan sonra. Bu da ilginç oldu tabii ki. Karbonatımız var herhalde. Karbonat da mı? Şimdi arkadaşlar konumuza dönersek, bizim bir saniyeden daha kısa sürede aşçılık yapmamız neden gerekli veya gerekli mi? Değil mi? Orada aslında önemli olan şey kısa sürede çok yapmak istemenizden ziyade yani yapılan ürün çok önemli. Şimdi siz değerli bir ürün yaparsınız, ondan maksimum ürün elde etmeniz daha önemlidir. O zaman aşçılık seviyenizin, aşçılık becerilerinizin daha yüksek olması daha önemli oluyor haliyle. Mesela ben pahalı ürünler yapacağım da bunu kullanıyorum. Çünkü aşçılık becerimi artırıyor. Ama yavaş oluyor. Ama ben eğer içki özü yapacaksam ya bunun çok önemi yok. O zaman yapayım diyorum. Şimdi bu üstün pişirme tezgahı. Bunu oyunda sadece bir şekilde elde edebilirsiniz arkadaşlar. O da buradaki kara ruhun yaratıklar çıkarıyor biliyorsunuz haritanın her yerinde. Bu patronları kesiyoruz. Bunlar bize kara ruhun düşünceleri atıyor. Bunun 15 tanesini şehirlerdeki birçok NPC var. Sağ klik NPC konumu yaparsanız bakın ben de şu an takılı kaldı. Bu kadar kişi satıyor. Bunlar beceri eğitmenleri büyük ihtimal. Ben Heydel'deki beceri eğitmeninden aldım. Bu petlerimiz de bir ne besteleyelim ama yetmeyecek herhalde. Neyse.
Böylelikle bunu aldım 15 taneye. 5000 dayanıklılığı var. Bu arkadaşımızın özelliğini söyleyeyim. İleri düzey pişirme tezgahı 900 iken bu aynı özellikte 5000, yani yaklaşık olarak 4, 5, 5,5 civarı, yani 5,5 pişirme tezgahı değerinde bir tezgah bu. Kalfeon tezgah gibi yavaş değil. Pişirme tezgahı çok hızlı bu. Bunu kullan. Şimdi 1 saniyeden daha kısa sürede aşçılık nasıl oluyor? Öncelikle tezgah lazım. Bunu merkez pazardan alabilirsiniz dersem biraz sizi kandırmış olabilirim. Çünkü pek de satılan bir arkadaş olmuyor genelde. Ve sipariş durumunu görüyorsun. Yani 5622 tane sipariş durumu var. Ve bence artık bunun fiyatının da arttırılması gerekiyor. Yani çünkü bir yıldır falan aynı fiyatta. Ya ne bileyim, bir güncelleme gelebilir aslında. Neden kimse satmıyor? Çünkü yapılması gayet kolay bir şey değil. Neden değil? Şimdi alet atölyesine geliyoruz. Ve bakın burada. Burada değil, burada. Heh. Şimdi 20 tane parlak taş. Şimdi parlak taş kaba taştan yapılıyor. Kaba taşı gidip toplamanız gerekiyor. Kaba taşı toplayarak elde edebiliyorsunuz. Satın alamazsınız. Alabilirsiniz ama satan yok. Kullanılabilir kalas. Bu da kütükten yapılıyor. Bunun için de ağaç kesmeniz gerekiyor. Diğerlerini rahatça satın alabilirsiniz. Yani ileri düzey pişirme tezgahı biraz meşakkatli bir ürün. Topluca bir kabataş topluyorum ben. Bir kabataş videom var. Oradan izleyebilirsiniz. Topladığım yer orası. Oradan toplayarak, kütük toplayarak toplu bir şekilde üretim yapıyorum. Mesela benim şu an merkez pazarımda çok fazla vardır. Evet, 30 tane var mesela. Bunları üretim atölyesinden, alet atölyesinden pardon, buradan gerekli malzemeleri bulup üretebilirsiniz. Bunu böyle elde edebilirsiniz. Satın alamazsınız kolay kolay. Şimdi bu tezgahın bize avantajı -1 saniye pişirme süresi. Sonra önce oyunda elde edebileceğiniz şeylere bakalım. Sonra premium'a geçeceğim. Sonra Vaha'dan gelen Kalfeon yemeği var. Ah, kron yemeği var pardon. Bu eksi 0.6 saniye kısaltıyor süremizi. Bu da çok güzel. Bu var. Yaşam taşı. Bu sınırsız, yani bu kırılmıyor. Dayanıklılığı yenilenebilen bir kimya taşı. Fakat poli ormanında çok sık bir şekilde düşen ve merkez pazardan da rahatlıkla satın alabileceğiniz bir kimya taşı var. Bunun aynısı.
Şu yaşam ruh taşı. Aşçılık için aynı özellikleri veriyor. Merak etmeyin. Bunu da 800K'ya alıp 10 dakika boyunca süreyi eksi 1.1 saniye düşürebilirsiniz. Bunu da hallettik. Şimdi ne oldu? Tezgah 1 saniye. Kimya, pardon, ruh taşı 1.1 saniye 2.1. Yemek 2.06 2.7 oldu bile. Ben de bu var. Aşçılık elbisesi artı 3. Bu biraz zor basılıyor. Kabul ediyorum ama basılmayacak bir şey değil. Bu da 4 saniye kısaltıyor. Zaten 6.7 saniye oldu. Onun dışında Verdura iksiri var. Pek önermesem de çok fazla üretimi hızlandırdığı için kullanılabilir. Yaşam XP de veriyor. Özellikle aşçılığın başlarında kullanılmasını öneriyorum. Çok hızlı yaşam XP artışı oluyor. Buradan da eksi 1 saniye geliyor. 7.7 oldu. Sonra can alıcı yere geldik. Kanepe elbisesi. Bu oyunun bize aşçılık yaşam becerisini geliştirmemiz için sunduğu premium bir içerik. Eksi 2 saniye aşçılık süresi veriyor. Bunu da basıyoruz ve evet, hızı görelim arkadaşlar. Şimdi ben her şeyi, yemeğimiz yenilmiş durumda zaten. Verdura'yı içtim. Ruh taşını aktifleştirdim. İç gözlüğü yapmaya başlıyoruz. Bakın. Gördüğünüz üzere tam bir saniye bile değil yani şu an. Daha kısa bir süre. Bu şekilde çok hızlı bir şekilde ürün elde ediyoruz bakın. Ben daha konuşurken 50 tane tarifi bitirdi bile. Bunun, yani bu yöntemin sizin, yani neden ben bir saniyede ürün üreteyim? Asıl sorulması gereken soru bu bence. Neden bir saniyede ürün üretebilirsiniz? Birincisi, aşçılığa yeni başlamışsınızdır. Aşçılık XP ihtiyacınız vardır. O zaman çok fazla ürün üretmeniz gerekiyor. Çok fazla tarif yapmanız gerekiyor. Ucuz maliyetli tariflerden biri iç gözü mesela. Rahatça satın alıp yapabilirsiniz. Çok az maliyeti olur size. Sattığınızda da getirisi olabilir. Bu kadar hızlı ürün elde etmenin size sağlayacağı avantaj şu şekilde aslında görülebilir. Normal bir şekilde aşçılık yaptığınızda 2000 ürünü 10 saniye yaptığınızı düşünelim. O zaman bu 20.000 saniye sürer yapmanız. Ama eğer 1 saniyede yaparsanız bu 2000 saniye sürer. Ve siz aşçılığa yeni başladıysanız eğer, aşçılık seviyenizi hızlıca arttırmak istiyorsanız 20.000 saniyede ürünleri yapmak pek mantıklı değil. Ve ürünleri topluca elde edip daha hızlı bir şekilde gelişmeniz için bu yöntem çok etkili olabilir.
Bu şekildeydi. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Daha farklı içerikler isterseniz yorumlar bölümünde belirtebilirsiniz. Agris görev kitabı ile alakalı bir video gelecek ama biraz kısa bir video olacak. Çünkü yapamadık yani devamını. Umarım onu da tamamlarız. İzlediğiniz için teşekkürler.